Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hatim olacak. Ara ara çekebilirsem paylaşırım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir halinizi hatırı sorayım. Buraya geldik. Bir şey bir şey yaptık. Arkadan şöyle sanayi mahallesindeyiz. Bakın. Evin başına şeyler sermişler. Kezban yengem böyle pırasa dikmiş. Fesleğen dikmiş. Şu ergen ağacında yok. Bitmiştir sanırım. Evet, acı biberleri. Fındık da toplanmış herhalde. Çok oluyordu, toplanmıştır. Fındık ağacı.
Da dağıtacak çocuklar. O köşeye mi gidin? Ne yanına çocuk soktu ki?
Benim öte yanımda.
O yandan mı?
<laughs>
Tamam.
O yandan, aradan, oradan, oradan da çıkıyor.
Azıcık dağıtacak çocuğa da onlar.
Hadi Allah tutsun yoldaş. Lastik.
Gitti. Elinize kolunuza sağlık.
Ömer'e iyi okumalım mı bilmiyorum.
Su gibi ter olmuş o da.
Ben güzel olmuş. He? Öyle kumalım mı bilmiyorum.
Ben sıcağı beter olmam mı? Sıcak bir yandan, ter bir yandan olmam mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Orada insan görükmüyor tübüsü. Kız yengenin kaldı. Yeni almam.
Yavaş yavaş ben değilim dur.
Abu, abu, abu.
Dur bekle.
Ya bunlardan bir değnek verin sağ.
Sağ Bir tane. Değnek var varsa da.
Bunlardan bir ozun verin.
<laughs> Değnek var.
Siz daha ya.
Ha öyle değil mi?
Ya Yasemin.
Hura bayanı basıyor da bir şey verir eline.
Hadi.
Ha iyi, iyi. Evet. Sen de bir birinin bir işler hamil olan olur.
Bir şey olmaz.
İyi.
Neyi?
Yani getireceğim yok artık.
Hı.
Sen yedin mi? Burayı dağıtma.
Sen iyiysen öyle git bak.
Bak bir biz dağıtalım baba bir dur o.
Gelen olacak. Yukarıya neye gittin?
Yok canım ben yok abi.
Baban dedi değil mi?
Ben çay demedi ya.
Şey, kardeşi var.
Yiyecektir ha. Yiyecektir onlar.
Eniştesi var.
Anne!
Emine bulam değil mi?
Ben adını bilmem.
Emine ha. Anne! Bir bak bir yandan. Ha bura var ya. Burayı dağıtacağım ben, çocukların çıkışacak ya.
İyi daha.
Haberin olsun.
Rahat rahat. Peçete atayım mı?
Hem de bir verilmez Yasemin.
At o. At o.
Hemen de sıcak. Nasıl vereceğim?
Hangisi önce piştiyse ondan verse olurdu.
İyi. Kız.
Hı.
Bunu ver bunu. Bundan bir al gel bakayım ben canım.
Ama bu çok havada.
Biz bunun üstüne bir şey doğru doğru.
Aktar olsun sen.
Ya al gel dedim.
Ha.
Çocuklar sıcak. Yiyemez. İyi de. Varın ben eve gideyim yolda gezer en Yasemin gidecek.
Ben buradan götüreyim çocuklara.
Bu çocukların oynasın. Ne diyeyim senin çocuklar bir çeşit mi?
Aslında öyle Nurşen badan öyle evlere verirsin.
E he verin.
Gelmiş.
Ha, eve girdiler mi?
Gelmiştir indi onlar.
Onun yanında başlamış galiba.
E dedim ya, tabii.
Oh. Arkadaşlar. Ben eve geldim. Bunlar çıkmak istiyor. Bakın. Gel. Bili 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 bili. Gelin. Birbirlerine alışıyorlar. Bunları ben salayım arkadaşlar. Gel bir şey yaptık biz dağıttık. Yukarıda hafif bir hatim okundu ama şey yapmadık onu. Çekmedim. Şimdi herkesin gönlü olmaz. Herkesten tek tek izin alacaksın. Çekmek istemeye bazısı. Onun için ben de herkese saygıyla, hoşgörüyle karşılayacaksın. Salamam. Biz arkadaşlar dolanalım evi. <coughs> Şöyle incirimden de toplasak olacak artık. Yemelik. Daha duracaktım ama gittiğim ev yani çok sevdiğim bir yer. Sırf bunlar için geldim.
Sırf bunlar için geldim. Bakın arkadaşlar. Bunlar için her şey akan sular duruyor. Belli mi olur ilk defa yiterler falan diye korktum şimdi. Belli olmaz, ne olur olmaz. Bir de kanatları kesik değil onların ya, uçabilirler diye de korktum. O komşuya da para verilecek de bir tanesini sabah vereyim artık. Şimdi çocuk bakmaya gitmiştir o. Evet. Böyle. Burada fazla girilmiyor. Ekmekle hep döküyorum. Islatıp da. Yalnız suyunu ekmekle ıslattık. Değiştirelim. Suyu pislenmiş. Şöyle çekeyim sizi bir. Evet, tavuklarım benim her şeyim. Bir şey yaptık. Öğrencilere, okuldan çıkan öğlen öğrencilere dağıttık çoğunu. Birazını da paylaştık. Herkes evine de getirdi. Evlere de dağıtıldı. Orada da iki sofra oldu, yendi. Allah kabul etsin arkadaşlar. Allah kabul etsin bunlar önceki kızlarım. Kızım. Bunları hepsini bir birleştirip alıştıracağım artık. Arkadaşlar kümese. Salacağım annem. Salacağım biraz bu taraf. Şu kapıdan gelsem olacakmış. Acelemden o kapıdan geldim. Çünkü merak ettim. Göreyim diye. Evet arkadaşlar. Biz de böyle. Böyle bir video olsun dedim. Gezelesinler. Hazır yumurta yiyinceye kadar tavuk besleyelim. Yiyelim. Yani bakın kümesin içine yumurtlamış biri. O biraz korkak, her şeyden korkuyor. Onun için oraya yumurtlamış artık. Ne yapalım, orada bir şeyden mi korktu, ne oldu? Oraya yumurtlamıyor artık. Yiyinti bol. Kabukları da verdim. Evet. Kızım gel. Gel yavruma. Gel annem. Gel. Gel. Bili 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 bili.
Yemleri de var. Yine doldururum. Evet. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Birleştireyim. İçerik olsun size. Gel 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 gel. Arkadaşlar umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.